Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin merakını dindireceğim videonun amacı şu: Brawl Stars ilk videosu nedir? Bugün sizinle bunu bulacağız. Hadi bakalım, MutGün Dedektif araştırmaya hazır. İlk videoyu bulmak için iki adım lazım. bir. Adım oyun ne zaman piyasaya sunuldu? on beş Haziran iki bin on yedi tarihinde piyasaya sunulmuş. iki. Adım gizli kodu bilmemiz gerek. Gizli kod bu, yıl ay gün. Gizli kodu da bildiğimize göre araştırmaya başlayalım. on altı Haziran tarihinde baya video var ama bizim amacımız on beş Haziran. on beş Haziran'a geldik ve videolar çok eski. Ama yine de baya video var, o zaman on beş Haziran'dan önceye gitmeliyiz. Bu sefer çok önceye geldik, bir Aralık iki bin on altı. Ve böyle bir video bulmuştum Aralık'ın yirmi üçünde atmış videoyu. Ve daha eski video bulamadım galiba, bu en eski video olabilir ama şimdi ilk Türk videosunu bulalım. Arama yerine Türkçeyi de ekledim ve bu video karşıma çıktı. Bu ilk Türk videosu olabilirdi ve ilk videoydu da. on üç Haziran'da atılmış bir videoydu. Videoların linkini yorumlara vereceğim, sizler de bakabilirsiniz.